Türkiye İşçi Partisi Kütahya İl Teşkilatı'ndan Can Atalay açıklaması. Türkiye İşçi Partisi'nin açıklamasına Kütahya CHP üyeleri, Kütahya 29 Ekim Kadınları Derneği üyeleri de katıldı. Türkiye İşçi Partisi Kütahya İl Başkanı Lider İncedayı, Can Atalay'ın derhal serbest bırakılmasını istedi. Türkiye İşçi Partisi Kütahya İl Başkanı Lider İncedayı, Anayasa Mahkemesi 21 Aralık'ta Can Atalay'ın başvurusu hakkında seçme, seçilme ve siyasi faaliyette bulunma hakkı ve kişi hürriyeti ve güvenliği hakkı ile Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru hakkının ihlal edildiğine ve tahliyesine hükmetti. Sorumsuz ve keyfi davranışlarla Can Atalay hakkındaki tahliye kararı vermekten kaçınma haline derhal son verilmelidir. Anayasa Mahkemesi kararlarının uygulanmasının zorunlu olduğunu ve farklı yönde verilecek her türlü kararın suç teşkil edeceğini bir kez daha hatırlatarak özgürlük çağrısı yaptı. Türkiye İşçi Partisi Kütahya İl Başkanı Lider İncedayı ayrıca şunları söyledi.
Siyasi faaliyette bulunma hakkı ve kişi hürriyeti ve güvenliği hakkı ile Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru hakkının ihlal edildiğine ve tahliyesine hükmetti. Kararı uygulamakla yükümlü olan İstanbul 13. Ağır Ceza Mahkemesi ise 2 gündür dosyayı incelememiş ve hala bir karar vermemiş durumda. Üzerinde cübbe bulunan ve hakim koltuğunda oturan kişilerin Anayasa Mahkemesi kararını keyfi şekilde bekleterek uygulamaması kabul edilemez bir sorumsuzluktur. Anayasanın 153. maddesi uyarınca Anayasa Mahkemesi kararları yasama, yürütme ve yargı organlarını bağlar. Gelinen noktada hukuki bir tartışmanın kalmadığı bir kez daha ortaya çıkmıştır. Şimdi yapılması gereken tek şey tahliye kararının uygulanarak milletvekilimiz Can Atalay'ın tahliye edilmesidir. İstanbul 13. Ağır Ceza Mahkemesi'ni bir kez daha uyarma gereği duyuyoruz. Mahkemeler birer kamu kurumu olup işlerini ciddiyetle yapmakla yükümlüdürler. Sorumsuz ve keyfi davranışlarla Can Atalay hakkındaki tahliye kararı vermekten kaçınma haline derhal son verilmelidir. Anayasa Mahkemesi kararlarının uygulanmasının zorunlu olduğunu ve farklı yönde verilecek her türlü kararın suç teşkil edeceğini bir kez daha söylüyoruz. Hatay halkının iradesi olan milletvekilimizin özgürlüğü bir dakika daha gasp edilmemeli ve Can Atalay derhal serbest bırakılmalıdır. Türkiye İşçi Partisi.